Bilirsiniz, bir içerik üreticisi için düzenli video atmak adeta nefes almak gibidir. Hele de Beyaz Kurt gibi belirli bir izleyici kitlesi edinmiş, belirli bir beklenti yaratmış bir kanal için bu durum oldukça önemli. Ancak haftalar oldu ve kanalına tek bir yeni içerik bile gelmedi. Bu durum haliyle pek çok soruyu da beraberinde getirdi. Acaba sağlık sorunları mı yaşıyor? Belki de kişisel hayatında onu meşgul eden büyük gelişmeler mi var? Yoksa YouTube'dan tamamen elini eteğini çekti mi? Her şeyden önce şunu kabul edelim. YouTube dinamik bir platform. Bugün varsın, yarın yoksun. Sürekli yeni içerikler, yeni yüzler ortaya çıkıyor. Bu kadar rekabetin olduğu bir ortamda Beyaz Kurt gibi belirli bir nişe sahip, sadık bir kitle edinmiş bir kanalın aniden sessizliğe bürünmesi ister istemez bir boşluk yaratıyor. İzleyiciler olarak bizler alışkın olduğumuz o tanıdık sese, o bildik bakış açısına hasret kaldık. Peki bu sessizliğin ardında ne gibi nedenler yatıyor olabilir? Öncelikle Beyaz Kurt'un yakın bir arkadaşı olmadığımı belirteyim. Arkadaşım olsaydı muhtemelen mesaj atıp direkt kendisinden bilgi almak isterdim. Ama yine de şansımı deneyip YouTube kanalının hakkında kısmına bakıp oradan bulunan Gmail hesabından Beyaz Kurt'un adını soyadını buldum. Instagram'da arattım ve sanırım karşıma çıkan ilk sayfa onundu. Çünkü hesap iki bin on iki kurulumluydu ve Beyaz Kurt'un YouTube hesabı da iki bin on üç kurulumlu. Yüksek ihtimalle Beyaz Kurt'un kişisel hesabını bulmuştum. Ben de hemen yazmaya karar verdim. Umarım videoyu yapana kadar cevap verir de gelişmeleri aktarırım. Video bittikten sonra cevap verirse de zaten toplulukta bildiririm. Normalde her gün içerik üreten biriyken nasıl olur da bir anda içerik üretmeyi bırakıp sosyal medyada hiçbir paylaşım yapmadan bir anda çekiliverdi. En son videosunu bir ay önce atmış, ondan bir önceki videoyu da iki ay önce filan atmış. Bu denli büyük bir eleştiri kanalı için gerçekten sıkıntı bir durum. Video atmamasının birçok ihtimali var. Hepsini tek tek değerlendireceğiz. Öncelikle kanalı incelediğimizde hakkında kısmında şu yazıyordu. Dava tehditleri için beni meşgul etme, aç davanı, kafan rahatlar. Birinci ihtimal davalık olmuş olabilir ki bu büyük ihtimal. Çünkü daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan bile dava etmiş kendisine. Bu birinci ihtimal bana çok olası geliyor çünkü böyle bir durumdayken paylaşım yapıp durumunu bildirmesi bir hayli zor. İkinci ihtimale gelirsek Beyaz Kurt hastalandı. Bu yüzden de video atamıyor. Çünkü daha önceden de hastalandığında birkaç hafta video atmadığı oldu fakat daha sonra yeni bir video atarak hasta olduğunu belirtti. Bu ihtimal de olası fakat böyle bir durumda en azından sosyal medya hesaplarından bir açıklamada bulunabilir. Bu yüzden bu ihtimali pek de kesin gözüyle bakamıyoruz. Bir diğer ihtimal ise Beyaz Kurt'un kişisel sorunları. Bu ailevi sorunlar olabilir, yakın bir arkadaşıyla ilgili sorunlar olabilir. Belki de bu tür sorunlar yüzünden inzivaya çekilmiş olabilir. Videonun başında da dediğim gibi umarım mesajıma cevap verir de daha sağlıklı bir çıkarımda bulunabiliriz. Evet dostlarım, umuyorum ki Beyaz Kurt'a bir şey olmamıştır ve yakın zamanda kaldığı yerden devam eder. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın, takipte kalın.